Var. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hüseyin Güldağ. Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün davarı salmadık. Sulayıyoruz. Çok soğuk var. Acayip soğuk var. Kar atıyor hafiften. Yavaş yavaş kar atıyor. Soğuktan da irkmiyor. Hayvanları sulayıp yemleyip ebemgile gideceğiz. Eşki bitik yapacak. Zoba da ebe çağırdı. Bugün oraya gideceğiz. İlk önce hayvanların işini görelim. Önce onların karnını doyuralım. Ondan sonra biz de gideriz. Soğuktan su bile içmiyor hayvanlar. Çok soğuk var ya. İşe baksana hemen ağaca arbılıyor telden. Kapandı mı durmuyor bunlar. Bak dağa gidecek hemen soğukta. Şşt! Soğukta ne işin var? Şşt! Yürüyün bakayım sıcacık ahırda yiyin için yatın. Böyle günde. Bakın kar atıyor arkadaşlar, kar taneleri. Bugün hiç ortalık salmadı kendini. Dün iyi saldıydı bayağı. Bugün her yanı taş gibi don, buz. Şşt! Kabış geçi, in aşağı, gözün yukarıda. Bu kadar malı saldık. Fazla su içmedi bakın. Batmalar hala dolu. Var anne. Şşt! Şşt! Yasak bugün. Yasak. İn aşağı. Soğukta ne yapacaksın? Her şey don. Ağaçlar kar. Böyle soğuk olmazdı kuşluklar. Hep gece olurdu. Bu sefer geceden soğuk olmaya başladı. Yarın hava az normal gibi ama yarın giderler mutlaka. Baksana çalıya nasıl saldırıyor arkadaşlar. Kupkuru çalları şey yapıyorlar. Karınları tok ama ille şey yapıyorlar hani. Davar değil mi sonuçta, kara geçi. İlle dağı görecek, durmaz. Gözü dağda. Şşt. Şşt. O kadar samanı iyi mi yiyorlar. Bedenleri iyi. Hem bırakma şanslar var. Dağa gittim soğukta. Kurdalama oralar peki. Hepsi bu mu anne? Kızım. Köpekler de iyice dinlendi ama şu kaç gündür. İyi yatıştalar.
Şu geçilere bak ya. Ne ağzı duruyor ne ayaklar duruyor. Kıvıl kıvıl dolanıyorlar ya. Çok tehlikeli. Yamacı olan var ya, altlar hep buz arkadaşlar şuralar. Takır takır buz. Şuna baksana, tuzu attın veriyor ama tuzu. Buzlar eriyip gidiyor. Yamaca baksanız arkadaşlar. Ayakta durulmuyor şu arada var ya. Davarla inerken kayıyor. Buz muzu atıyoruz ama arkasından eridi mi yine donulur ya. Şu kenarlarda artık gideceğiz. Böyle hava bayağı çok sert. Şimdi samanlarını verelim. İlk önce davarlar bölelim. Ayrı ayrı. Aşağıda ne kadar varmış bakalım. Aşağıda fazla yok. Yukarıdan aşağı süreceğiz. Ortadan beleceğiz geçileri. Buraya yeter bu kadar. Şşt. Haydi kızım bakayım. Şşt. Olmazsa şuraya biraz daha geçik atalık. Çünkü aşağıdan çıkarken gene sıkışıyor arkadaşlar. İlla hücum ediyorlar. Sıkışmaması için elimizden geleni yapıyoruz. Bele bele beliyoruz malları. Hey! Hey! Girin içeri. Hey! Buzlara baksana da nasıl sarkmış tepeden. Dövüşmeyin, sakin olun. Alıp veremediğiniz var. Şşt, ak geçi. Bu kadar yeter arkadaşlar bura. Bayağı girdi. Bakalım mı? Bayağı var. Şimdi çebişleri de buraya bölelim. İki odaya.
Şu arada da çebişler duracak. Kancık erkek. Geçen senenin oğlakları. Şimdi koyunları sulayalım. İçeride koyunlar. Onları bir sulayalım. Koyunlardan saman vermeye başlayacağız. Karanlık oluyor arkadaşlar. Belki çekme. Saman verirken. Gelin buraya. Arkamdan gelin. Sağa sola sapma. Gel. Gel. Geçeyim. Nereden çıktın? Geçeyim. Dur bakayım. Aşağıdan beldiklerimi buraya kattım arkadaşlar. Ondan sonra öbür günlerde bu araya katacağız. Çebişleri içeri kattık. Annem de saman katıyor. Ben veriyorum. Babam da yemlerini dağıtıyor. Bak nasıl vuruyor, nasıl vuruyor. Düşmanı gibi vuruyorlar ya. Bak bak bak. Iskanıyorlar ya. Bak bak bak. Şşş. Kanala geçin. Neye bakan? Dövdüler mi seni? Şu kınalı geçiver bak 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 bak. Niye dövüşürler bilmem. Dağa gidemeyse birbirlerine girişiyorlar bak. Bak geçti onu süstü bak şunu. Onu oradan çıkarttırdı. Yer var aslında ama geçiler fesatlık yapıyor, birbirlerini ittiriyorlar geri doğru arkadaşlar. Teke bak orada uçmalan şeyini kalktırıyor bu yana doğru. Her yanı benim diyor bak. Şşt, şşt. Kınalı geç bak. Arkadaşlar yine kar başladı. Karın irkilmiyor ama soğuğu berbat. Bir yağıp bir açılıyor bugün. Yere hafifçe şöyle kırcıyor. Sabahtan beri böyle. Bugün böyle geçecek. Yukarılardan bayağı yağıyor gibi, açılıyor gibi. Neydi bellisiz. Şu an iyi yağıyor gibi ama duru. Birazdan duru. Kuru soğuk var. Çok soğuk arkadaşlar. Manzaraya karşı. Bunda beyazlamış. Yukarılar fazla gözükmüyor yayla tarafları. Yağıyor herhalde oralara.
Aşağı uçurum. Şu an güzel başladı arkadaşlar kar. Aşağıdan geliyor bakın. Aşağıdan geldiğinde soğuk olur. Aşağıdan yaylaya doğru gidiyor. Güzel yağmaya başladı baksanıza kar taneleri. İyi kürs yapar bu kâhlara. Yığar kar böyle rüzgarla. Yığılır kalır. Kimi yer az, kimisi çok tepelere. Aşağıdan geldim hem soğuk oluyor arkadaşlar. Zemeri olduğunu. Şurada hemen buz parçalar var bakın. Sarkmış. Çünkü erimiş oradan oluktan akmış. Aşağıda donmuş kalmış. Tellere yapışmış. Tellere eğmiş uzak ama telleri böyle bastırmış. Ağırlıktan dolayı. Ebem arkadaşlar eşki bitikleri yapıyor. Eşki bitik demiyor bunların adı.
Hı.
Sacın üstünde ondan sonra fırına atıyor.
Kumpirli pişiyor.
Yumuşak oluyor değil mi kümpürlü?
İçinde patates var değil.
Patates pişirip rendeliyorsun değil mi?
Hı.
Öyle yapıyor arkadaşlar. Baksanıza hakkınızı helal edin.
Ama milletin de hakkı kalır Hüseyin bak. <laughs>
<laughs> Ya zor bir şey değil. Yapan yapar ya değil mi?
Hı.
Zor mu da ama?
Ne?
Zor bir şey değil.
Dur bir şey değil canım da ama başka yerlerde böyle sobayla.
Herkesin
Sacıyla mı uğraşacak?
yaparlar ya, yapacak oldu. Patatesli yumuşak oluyor arkadaşlar. Ebem patatesli hamurun içine karıyor. Rendeliyor pişik patatesi. Pişti mi yumuşacık oluyor. Buraya da küçük bir şeyin üstünde eğiliyor. Masana da bulmuşsun bebe sen.
<laughs> Allah seni getirme yerim değil mi ondan?
Getirdik yani olacak. Soba az iyi olmaz bunlar. Yaş mı odunlar?
Bir şey yok yine. Ne?
Odunlar yaş mı?
Yaş. Tutuk da kömür var içinde de. Şuraya ağzı kapalı buna. Tabii iyice de tutmadı.
He. Hep keşli, peynirli bir şeyli yapıyoruz ama bu sefer sade.
Pişiyor işte var. Keş yok.
İçinde var mı fırının?
Var var.
He. Onlar oradan pişiyor.
Onlar olur mu? Sobayı yanına.
Gözükmüyor arkadaşlar telefonda.
Orada bir şey pişiyor.
Işığına bakalım. Yağsız arkadaşlar. Üstüne süreceğiz.
Burada yağla pişmez ki.
Üstüne sürülmeyecek mi öyle?
Süreceksin de burada sürülmez diyor.
Tamam. Orada sürülmez işte. Burada yağsız pişiyor. Bunlar da pişenler.
Kaç tane yapacağız Rebe? Hemen hemen 10 tane çıkar ya.
Hüseyin şu kısmı. Şu kısmı da yaptım tamam.
İçindekileri çıkardım değil mi?
Ne? Çıkardım onları orada pişmedi değil.
Orada pişmiyor.
Bu yanmadı çünkü.
Pişmez orada. Daha yeni başladı zoba yanmasına. 10 şey yapsan 10 tane çıkmayacak ama.
Bak.
Anca anca.
9 oldu. Bir daha oldu mu?
10'la 10 olacak o zaman.
9 olacak inşallah olur olsun varsa.
Yeter. Annem gile de yollayalım.
İşte ben sana diyorum gider ki otur derim. Ya sen Yusuf gelsin.
Yusuf'u çağıralım Yusuf'u. Ben gitmem ben.
Ya Yusuf gelsin.
Çay içerim. İşim yok evde.
Tamam. Ara da Yusuf götürsün.
Çay içer gider. Gelsin mi hemen?
Gelsin gelsin. Ben de çay demleyeceğim.
Arayan da gelsin o zaman. Bakın arkadaşlar. Üstüne de yağı sürdük mü tamam bunların.
Artık çıkalım daha getireyim şunun üstüne.
Hamur var mı da?
Var.
Ona bu değil miydi ya?
Yok yok.
Onu öyle yap ya.
Küçük var.
Olsun onu ben ye.
Niye?
İnce olsun.
Anam benim anam. Buraya Yusuf sana
Dur ben getireyim.
Şunu da var ya.
Gelir şunlar annenle getir, ben gitmeyeceğim.
Tamam.
Kaçına koyayım güzel.
Dördünü koyalım.
Dördü mü? Çok mu?
İyi.
Yeter. Güzel.
Yo ben şuradan iki daha pişireyim. Ha.
Tamam.
Al Yusuf. Ama benim de tereyağım yok işte değil. Anam çiçek yağıyla yağlasın tamam mı? Haydi bakayım.
Bizde de yok ya.
Fazla tereyağı yok.
Galiba bizde de yok.
Aha. Şey zaten şunun ikisinde dengesi, ikisinde sen, birinde ben. Yeter.
Yok ya ben öğlen yedim zaten.
Ne? Biz de yedik. Onlar da varsın, 3 tane la ikişerleştirsin. Ben sabahlar ikişer, ikişer, üçer şey pişirin kendimize eğitim.
Valla.
Allah bak.
İyi. Durmadan pişiriyor arkadaşlar hemen.
Yo her gün değil canım, daha geçenlerden beri.
Her gün değil de.
Geçenlerden beri pişirmem.
En iyisi ne olacak? Pazardan alacağın tazecik kurbanın üstünde arkadaşlar.
Dedene kalsan o her gün ister.
Her gün ister mi?
Aha.
İstemem ya, sen yapan da.
Böyle çevirelim arkadaşlar.
Ya benim sattığım işi var bu var. Ne?
Taşmadan abi bir şey.
İyi.
Ebem sana iyi bakıyor dedi.
Bakacağım.
Bedava alsan her gün bir şey her gün yer.
Bakıyor, Allah razı olsun oğlum.
Dur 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 dur.
Bakıyor oğlum, Allah razı olsun. Allah yokluğunu göstermesin. Cümlenin evladıyla, cümle ümmetine evladıyla.
Amin.
Şunalandım.
Şu iyi pişti.
Şunalayım dur.
Dağın anası gevrer.
Yok iyi şimdi öyle.
Ya iyice kınalansın.
İkiniz de benim işime karışmayın hele. <laughs> İkiniz de benim işime karışmayın hele.
Ne? Yok ben karışmam.
Tamam.
Ben avradım işine hiç karışmam. Sen bilin der ne olur.
Öyle dedi.
Hamur gibi olduğuna incelmiyor. Hüseyin ancak pişiriyor.
İkinci yapayım. Dört bu.
Kağıt gibi mi?
Yusuf abi yalnız mı geldi la?
Hüseyin çağırdı ya.
Yanında Mustafa mı vardı?
Yalnız geldi.
Ha. Abi benim sattım Yusuf abi seni ya Yusuf seni. Kapıdan geçmeyi verdi oğlum ki.
Üstüne arkadaşıyla oynaşıyor dedi.
Ya şey Yusuf İbrahim olmadı ki gelin demiyor.
Ya yok. Hamur olmasın iyice pişsin.
Tamam dedi. Sobayı yanmadı bir sefer.
Soba yanmadan neyi pişti işte.
Öyle mi?
Tabii soba yansa o pişer miydi?
Ya iyi, o zaman yanık olur.
Saç arkadaşlar, bu zobanın üstü değil. Bunlar da sonuncular arkadaşlar. Fazla çıkarmadı abi. Çoğu zaman çıkarıyor. Azar azar. Sobanın verdiği tadı da başka bir şey vermez değil mi abi?
Tabii.
İyi tatlandırıyor ekmeği.
Şurada böyle. Buradan bile.
Bakın arkadaşlar yumuşacık. Kınalıca pişmiş. Biraz da yağ döktürelim. İyi bir. Ha.
Patatesli bak.
Vallahi hakkınızı helal edin. Yerken çekmeyeceğim.
Koyayım.
Koyuyor koyuyor. Güzel pişirdin ya. Haydi arkadaşlar videoyu da kapatayım. Çayımızı içelim. Ekmeğimizi yiyelim. Hakkınızı helal edin. İyi akşamlar.